Müzik öğretmeni 24 yaşındaki Ezgi Cesur trafik kazasında hayatını kaybetti. Kaza Gaziantep'in Yavuzeli ilçesi çıkışında Araban istikametinde meydana geldi. Yolcu taşıyan bir minibüs karşı istikametten gelen otomobille çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle her iki araç ve yolcular yol kenarındaki kayalık araziye savruldu.
Kontrollü bir şekilde devam.
İkisi ağır olmak üzere toplam 12 kişinin yaralandığı olayda Oğuzeli'de görev yapan 24 yaşındaki Ezgi Cesur ağır yaralandı. Olay yerinde kalbi duran genç öğretmen yapılan kalp masajıyla tekrar hayata döndürülürken kaldırıldığı hastanede gece saatlerinde hayatını kaybetti. Kazada yaralanan diğer 11 kişiden birinin daha durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan işlemlerin ardından genç öğretmenin naaşı memleketi Hatay'da defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Kazayla ilgili geniş çaplı incelemenin sürdüğü öğrenildi.